B B C muhabiri haberinde Türkiye'nin özellikle Afrika'daki son dönemde ilerleyen etkisini anlattı. yüz yıl önce güçlü Osmanlı Devleti sona erdi. Güney Avrupa, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'yı yöneten altı yüz yıllık Osmanlı Devleti'nden yeni bir ulus doğdu. Türkiye sözleriyle başlayan analiz haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın amacının Osmanlı mirası olan Türkiye'yi yeniden küresel güç yapmak olduğu belirtildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kararlarını bu şekilde verdiği belirtilen haberde Türkiye'nin coğrafi konumuna ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın etkisine dikkat çekildi. B B C haberin ilgili bölümünde şu ifadelere yer verdi. Bazıları Osmanlı mirasının amacı ülkesini yeniden küresel bir güç yapmak isteyen Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlarını etkilediğini söylüyor. Ülkesinin benzersiz konumuyla Erdoğan'ın etki alanı kıtalar boyunca yayılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Afrika'daki amaçlarının analiz edildiği haberde Türkiye'nin iki bin beş yılını Afrika yılı ilan ettiği ve bunun bir dönüm noktası olduğunun altı çizildi. B B C muhabiri o dönem Türkiye'nin Afrika'da on iki elçiliği vardı. Ancak hiç havayolu bağlantısı yoktu. Bugün kıta üzerinde hizmet veren Türk Hava Yolları'nın elli dokuz rotası ile birlikte ve kırk dört elçilikleri var. Yaklaşık yirmi yıldan bu yana Türkiye'nin başkenti Ankara hızlı bir şekilde kıtadaki ticaret, insani yardım, eğitim ve diplomasi bağlantılarını genişletti. Erdoğan başkanlık gücünü arttırdı ve İslam dünyasında artan popülaritesi ona küresel sahnede daha fazla etki gücü veriyor dedi. iki bin on bir yılında Afrika'daki Müslüman liderlerin Türkiye'yi İslami eğitim konusunda kıtada daha büyük bir rol almaya davet ettiği hatırlatılan haberde Türkiye, Afrika ülkelerine küresel süper güçler Rusya ya da Çin'den farklı olarak çekici bir yumuşak güç alternatifi sunuyor. Türkiye'nin Avrupa, Asya ve Afrika arasındaki coğrafi pozisyonu bu etkiye katkıda bulunuyor. Türkiye, Mali, Çad, Sudan, Gine, Burkina Faso, Nijer ve Gabon'da bir dizi darbeden sonra Sahel bölgesindeki ülkelerde varlığını arttırdı. Bazıları Türkiye'nin kendisini sömürgeci geçmişi olmayan bir ülke olarak konumlandırarak bölgede artan Fransız karşıtı duyarlılıktan faydalandığını belirtiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'yi Afro-Avrasyalı bir ülke olarak bile tanımlıyor denildi. Haberin son bölümünde Türkiye-Somali ilişkileri ele alınırken iki bin on birde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi yıldır Mogadişu'yu ziyaret eden Afrikalı olmayan ilk lider olduğu belirtildi. B B C o zamandan beri Ankara en geniş deniz aşırı askeri üssünü orada açtı. Başkentin dışında Türk askerleri El Şebab militanlarıyla savaşması için hükümet birliklerine eğitim veriyor ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan döneminde Türkiye'nin yurt dışında askeri varlığının arttığına dikkat çeken B B C muhabiri, Afrika ülkeleri silahlı gruplarla savaşmak için artan şekilde Türk yapımı insansız hava araçlarını satın alıyor. Türkiye'nin Çin, Rusya ve Hindistan ile ticaret bağlantıları sıkılaştı ve özellikle Afrika'da diplomatik ağı genişledi. Erdoğan Türkiye'yi ikinci yüzyılına götürürken karşısındaki zorluk Batı ortaklarını dengelemek ve Afrika'da istikrarlı güç olma durumunu devam ettirerek etkisini sürdürmek olacak dedi.